Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Bakalım bugün neler yapacağız. Ve son demirlerimizi koymuştuk hatırlarsanız. Hala on tane olmuş. on tane demir şey iyi. Onlar olsun. Biz de gidip biraz bakalım ne var ne yok. Tavuklar neye gelir arkadaşlar? Neye yapsak gelir acaba? Elimize saman alsak falan gelir mi? Buğday. Bak, saman değil, buğday. Bak, bakalım gelecek mi? Yok. Buğday da kanmadı. Buğday kanmadı arkadaş. Aa, inek, inekleri şey yapabiliriz ama bence. İnekler buğdaya gelir. Aa, açız biz. Gel, gel bile bile. Gel. Baba nasıl geliyor baba bak. Siz de gelin. Onları çiftleştirdik arkadaşlar. Hayır, buğdayımız bitti. Başka yok mu? Lan. Lan bari şey yapaydım. Gel buraya. Ha, buğday. Aa, buğdayı nasıl yapacağız? Gel buraya. Ben bunları toplayacağım arkadaşlar. Buğday. Buğdayı nasıl yapabiliriz bilmiyorum ben bunu şimdi. Buğdayı nasıl yapacağız? Şu inekleri toplamam lazım yani. İnekler lazım bize. Bizim neyimiz var? Çiğ koyun etimiz var. Çiğ koyun etimizi yiyek biraz. Bu inekler buradan ayrılmaz zaten. Bunlar kalsın orada. Tavuk da var, tavuk. Dur bakalım. Demirlerimiz olmuş. Olmuş. Altı tane kalmış. Şunu alayım. Sen de ol, ol çabuk. Et pişireceğim çünkü. Sen bir beş dakikadır. Et nerede? Etimizi pişirelim arkadaşlar. Yiyelim. Acıktık değil mi? Açlıktan öleceğiz. Biraz daha olsun. Şöyle. Ocakta. Bir tanesi pişti.
Şimdi aldık. Hadi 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 çabuk ya. Neyse. Burada pişerse çok ateşten yanar arkadaşlar. En iyisi yavaş yavaş pişmesi güzel pişir. Oo. Oo. Tamamdır, doyduk. İyi. İyi. Karnımızı doyurduk işte. Ben saman nasıl yapacağım onu bilmiyorum ama. Saman nasıl yapacağım? Tohumumuz vardı bizim. Bal kabağı tohumumuz var. Bal kabağı tohumu için sulak bir yer lazım. Kovamız da var aslında. Dur. Yapacağım ben. Tırpan gerekiyor mu acaba onun için? Tırpan var mıydı lan? Ha şeye vardı. Dur. Biraz çiftlik yapak değil mi arkadaşlar ya? Şunlardan nerede o şey? Ha, şundan yap. Şunu, dur bakayım bunun büyüğünden yapalım. Taşından olsa yeter. İki tane yeter. Ha, yanlış yere tıkladım ya. Bir de kovayla su taşıyalım. Orayı kazalım. Kürek yapmadık. Neyse. Hemen buraya yapak işte. Kazmaya gerek var mıydı? Yok, kazacağım. Şuraya su koyacağım. Ha, oraya kalsın. Etrafına su koymalıyız ki onlar suyu emsin, toprak besin versin. Ay yok, orayı kazmayacaktım. Toprak al. İşte çok mu ince oldu? Şuralarda kazsak. Yok. Olmadı. Başka bir buraya eksem yeter herhalde. Arkadaşlar hemen şunu alalım. Şunları değiştirelim. Şimdi kılınca ihtiyacımız yok. Biz bahçıvanlık yapacağız arkadaşlar. Böyle. Biraz da kovamızla su getirelim. Kova, kova. Aldık. Dolduralım etrafı. Aa, burayı yapmayı unuttuk. Neyse. Bu taraftan. Biraz daha alalım. Hop.
Yani bu taraftan baştan yayılarak. Tamamdır. Şimdi ekinlerimizi ekelim. Dur ama burada bir şey olmuş. Şey olmuş. Bütün her yere su gitmiyor mu ya? Ya burası olmuş da buralar niye gitmedi? Her yere su gitmesi lazım şu anda. Etrafını suyla kapadım. Ha, oluyor bak yavaş yavaş. Oğlanlara bal kabağı ekelim. Bal kabağı tohumumuz var. İçeride de tohumlar vardı ama sandıktan biraz da tohum alıp ekeriz arkadaşlar. Şunu da ekek. Bu kadar su oldu. Niye hala tam tam olmadı? Sordum, sandıktan tohumumuzu alalım. Tohumlar var bak. Ne tohumu la bunlar acaba? Şöyle koydum mu? Ama buralara da gelmemiş su. Etki etmemiş sanki hiç. O. Bunlar ne zaman yetişecek acaba? Bekleyek bakalım. Dur ama bak şuraya gitsem daha iyi olur. O. Şuraya ekmek istiyorum. Heh. Tamam. Bekleyeceğiz. Bunlar olsun. Biz de gidip daha çok tohum. Tohumlar nerede? Şunu kessek tohumlar nereden geliyordu ya? Ha bak tohum geldi. Bunlardan geliyormuş. Bunlar ne zamana büyür acaba? Toprak suyu çekmedi ki tam. Şuraya bir toprak koyup şuraya açacağım. Heh, burası iyice şey olsun. Tamamdır. Biraz doldurmak gerekir mi? Yok, yeter bu kadar. Bir tane küçük bahçemizi de yaptık. Havada karardı. Uyuyalım arkadaşlar. Ey, çok uykum geldi. Ey, uyuyalım. Oh, sabah oldu. La kapı açık uyumuş. Tohumlar. Tohumlarım hala büyümemiş. Nasıl büyümezsiniz ya? Şurayı kapatalım da düşmeyek sonradan ya. Oha. Lan. Hayır. Ee, S, e, suya girmeye çalışıyordu. Suya girmeden öldü arkadaşlar. E, e.
Aa, bak büyümeye başladı artık. Yok lan. Büyüdü mü? Bana mı öyle geliyor? Büyümüş ay. Biraz büyümüş evet. Şu kapımızı kapatalım. Şuradaki madene girsek acaba? Ne çıkar? Bir şey çıkar mı? Buraya girdik ama daha önce de. Biraz da kazak. Buraya bir şey çıkmadı diye durmuştuk. Bakalım. Bir şey bir şey çıkar diye baktım ama çıkmadı. Böyle gidelim belki. Böyle aa la bir şey çıktı zannettim ha. Boşluk çıktı zannettim şu taşlar. O tarafta su mu var? O kadar da bir yerde iskelet var ya. Sesini duyuyorum sanki. Biraz kazalım buralara bakalım bir şeyler çıkacak mı? Oha! Suya geldik arkadaşlar. Ya su bastı buraya. Bir şey yokmuş. Ben de bir şey çıkar diyor o kadar kazdım. Buradan geri çıkalım biz. Neyse. Burada sudan başka bir şey yok. Aa, kuzumuz gelmiş. Ne ya? Ne olacak? Tam büyümesi bu kadar mı? Daha çok büyüyor mu acaba? Evet. Hmm. Siz bekleyin bekleyin, size şuraya bir yere çiftlik yapacağım size. Biraz gidelim. Bizim şeyimiz bitti. Ha, dur bakayım burada var mıymış? Yokmuş. Bir şey yapak, bir tane kazma yapak evden. Hemen hemen çabuk çabuk bas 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 kaza. Ha bunlar. Ha, bitti mi şu anda? Ana bozdum lan orayı.
Çok şey hemen basınca bozuluyor. Bir şey yapalım biraz. Kazma yapalım. Demir kazma yapsak iyi olur. İki tane yeter. Demir set yapsam mı? Bir tane de başlık yapalım arkadaşlar. Bir tane de şundan yaptım. Diğerlerine bir şey kalmadı ama. Evet. Bir tane de bundan yapalım. Okey. Şimdi bunları giyik. Değil mi? Hop. Botumuzu taktık. Daha yanlış yer oldu. O kafamıza da koydum mu? Demir setimiz oldu. Oley. Beyaz yün. Beyaz yünü şöyle koyalım. Demir küreğin süresi bitecek neredeyse. Hadi gidelim. Gelelim. Tamam. Bak bayağı büyüdü ha. Daha da büyüyecek. Saman olacak. Buğday mı saman mı bir şey olacak ama. Ha bir tane daha çıktı. Ya böyle hiç güzel bir maden yok ki. Yakınlarda böyle hiç maden yok arkadaşlar ya. Burası neymiş? Tamamdır. Burada ne vardır? Bir şey yok. Hop. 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 Aa. Tohum ver. Aha örümcek. Ya buraya. Ya bir şey yapmayacağım ya. Yap ağzını. Örümceklerden ne ya yapabiliriz?
Eve gidelim. Mahsullerimiz ne alemde, daha çok büyümüştür şimdi. Aa, küçük at, yavru at. Eşek mi abi? Eşeğe de benziyor arkadaşlar. Eşek bu. Aynen kulaklarından belli. Hadi hadi hadi. Ha. Oo. Şimdi evet, toplayacağım sizi. Buğdayımız oldu. Hepinizi toplayacağım. Oo, nasıl görüyor bu? Görüyor musunuz değil mi? Nasıl koş? Gel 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 gel. Gel gel gel. İlk önce bir çit yapaydım yani. Neyse dur bak, şuradakileri de alayım. Bak şurada kuzu vardı gözümün önünde, yok burada ya. Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Sen nerede sen? Hepinizi koyacağım buraya. Benden hızlı koşacak lan neredeyse. Bu yiyecek. Sonra bir çit yapayım. Aa, evin içine de girer bunlar. Sığsalar vallahi girecekler. <laughs> on iki tane, on iki tane, on sekiz tane, bir tane de kapı yapalım. Yol verin abinize. Evet, şuraya yapalım. Şuraya koyalım onları. Gelin siz gelin. Ama şimdi gideceksiniz. Çünkü bıraktım. Yok, bırakmamışım hala elinde. Ama şimdi değil. Çiçek. Ne bir şey yok da. Hmm. Çok az çit yaptım ya. Yeter dedim ama. Gidin biraz daha. Şimdiden bir yere ayrılmayın. Aa, çıkamıyorsun bundan ya. Ondan büyük bloğun üstüne atlıyoruz arkadaşlar. Ondan çıkamıyorsun.
Çitler nerede? Çit bitti mi lan, yapamıyorum da. Çubuk yaparım ben de o zaman. Çubuk nerede? Ha. Aa, olta da yapabilirim. Neyse biraz çubuk yapalım. Şimdi nerede çit? Orada. Çabuk çabuk hadi. Aa, yine onun üstüne atlamaya çalıştım. Yine hava karardı ya. Ne çabuk hava karardı. Ama su gibi geçip gidiyor. Ve kapı koyacağız. Tamamdır. Gel buraya. Gel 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 gel. Ha, gel buraya. Gelin buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Şimdi evet. Çit kapısında şunu yer değiştir. Çit kapısını da şuraya koydum mu? Tamamdır. Koydum sizi buraya. He he he. Kalın burada. Kapat kapıyı. Çiftliğimizi de yaptık arkadaşlar. Ya bu daha büyümemiş ya. Allah Allah. Toprağı mı verimsiz bunu? Ne anlamadım ki. Neyse uyuyak biz. Kapımızı kapatalım. Aa. Pişt. Uyan uyan. Sabah oldu. La bir beş dakikada uyuyordum. Yeter ya. Bu ne ya? Vay ya, full olmamış. Sen niye full olmadın da? Neden yetişmiyorsunuz? Veriminiz var sizin ya. Allah Allah. Ben olta yapacağım bir tane. Olta. Olta yapak. Balık tutalım. Balık avlayalım arkadaşlar. Oltamızı yaptık. Gidip bir tane balık tutalım bakalım tutabilecek miyiz? An oldu. Neyse o dursun herhalde. Biraz daha, daha çok büyüyor herhalde onlar. Nerede? Oltamızı nereye koymuş ya? Ha. Göremedim. Körüm ben arkadaşlar. Nereye gitmiyor bu? Ha, gitti.
Ha, geldi la bir tane. Hemen ortaya balık düşürdük arkadaşlar. Ha, bu balık tutma işi eğlenceliymiş arkadaşlar. Ha bak geldi bir tane. Hoppala. Balon balık. Çek. Ha, yakalayamadım bu sefer. Şunu avlayacağım. Gel buraya. Hadi. Neyse. Balık tutmak sabır işidir. Hop geldi. Tuttuk. Bakalım neler tutuyoruz. Oo, bu ne lan? Arkadaş bu ne? Lan olta mı tuttuk biz? Oltayla olta tuttuk arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl bir iş lan? Ama bunun süresi bitmiş ya. Neyse bakalım belki o zaman kadar kullanalım. Ha. Hadi hadi hadi. Aldım. Aldım. Bir tane aldım. Şöyle uzağa atak. Yallah. Aa, geldi, çektim. La deri ayakkabı çıktı lan. Ha, zombilerden mi acaba? Aa, çok erken çektim bu sefer arkadaşlar. Aa, şey, kötü şeyler de veriyor ya. Bu nedir abi? Ne yapayım ben onu? Olmadı. Erken çektim. Evet. Ne kadar balığımız oldu? İki kirpi balığı, balon balığı deriz biz falan. Çiğ marina olmuş. Dört tane olmuş. Bir tane de olta bulduk. Neyse bir tane daha tutalım bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Ha, onu almamışız. Ha, bir tane daha alalım. Oltamızı alırız. Bir yere gitti yok ya. Bunu alalım. Bir şey. Çapayla alsak daha mı iyi olur la bunu acaba? Deneyeyim. Belki daha çok verir. Hiç zannetmiyorum ama. Yeniden tohum verdim. Şimdi şuradan bir koyun koyunlara verelim de. Ya buraya.
Bunları çiftleştirdik. Aa, bir tane daha yavrumuz oldu. Şu anda sana verecek kadar yok. İnek diyor ki bana ne diyor. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.